Merhabalar sevgili keman severler. Hepinize merhaba diyorum ve hoş geldiniz diyorum tekrar. Bugünkü konumuza geçiyoruz. Bugünkü anlatacağımız parçamız Lightly Row. 4 satır görüyorsunuz. Karıştırmayın. Çocuklar için bu özel göstermeyi yapıyorum. Tamam mı? Karışmasın. <clears throat> Evet. Şimdi öncelikle ne yapıyorduk? Bir önceki parçamızı her ders çalıyorduk. Bir önceki parçayı çaldıktan sonra yeni parçamıza geçiyorduk. Bu arada güzel haber. Bütün çaldığınız parçaların piyano eşliklerini de çalıp sizlere YouTube'a atacağım. Tek tek açacaksınız. O piyano eşliklerini size özel şekilde dinleyerek üstüne çalabileceksiniz. Evet, önceki parçamızı çalıyorum. Önce akorda bakalım. İdare eder. Evet, başlıyoruz. Evet, videoyu baştan sardırıp tekrar dinleyebilirsiniz. Bir şekilde benimle beraber çalmaya çalışabilirsiniz. Tamam. Şimdi yeni parçamıza geçiyoruz. Evet, yeni bir parça öğrenirken ne yapıyorduk? Direkt bu videoyu açanlar için tekrar açıklıyorum. Her videoda aynı açıklamaları yapacağım. Sıkılmayın lütfen. Çünkü buradan başlayanlar olabilir. Öncelikle notaları deşifre ediyoruz. Yani nasıl bir deşifre bu? Ne kadar nota var? Kaçlık nota var? Bakalım. Mi var burada, do var, re var. La, si, do, re, mi var. Bakıyorum sonuna kadar. Bu parçada la, si, do, re ve mi notaları kullanılmış. Ve ben bu 5 notayı söyleyeceğim sadece. Bu parça boyunca sürekli bu la, si, do, re, mi notalarını söyleyeceğim. Anlaştık mı? Bitti. Şimdi kaçlık nota var? Dörtlük bir vuruş notamız var. Nasıl vuruluyordu? 1 ve. İkilik iki vuruş var. Nasıl vuruluyordu? 1 ve 2 ve. Anlaştık mı? Başka var mı? Yok. Diyezler ne? Fa diyez, do diyez, sol diyez. Kemanda bütün fa'lar, bütün do'lar ve bütün soller diyez basılacak. Tamam mı? Şimdi Lightly Row, bir halk ezgisi olan Lightly Row'u çalmaya başlayacağız. Ama önce <laughs> ne yapıyorduk? Evet, doğru bildiniz. Öncelikle okuyoruz.
Başlıyorum. Mi, do, do, re, si, si, la, si, do, re, mi, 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 do, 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 re, si, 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 la, do, mi, mi, do, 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 si, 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 do, re, do, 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 re, mi, mi, do, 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 re, si, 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 la, do, mi, mi, do, do, do. Lütfen başa sardırıp tekrar izleme yöntemini kullanın ki videomuzu çok uzun tutmak zorunda kalmayalım. Tek tek açıklamak zorunda kalmayalım. Tamam mı? Nasıl çalışıyoruz? İlk gün okudunuz. Mi, do, do. Ancak bunu başardıktan sonra ikinci ölçüye geçin. Sonra 1, 2'yi birleştirin. Başardıktan sonra 3'e geçin. Sadece 3. Sonra 1, 2, 3. Sadece 4, 1, 2, 3, 4. İzleyen anne babalar da şu an benim bu ekranda yaptığım öğretmenliği çocuklarına buradan kopyalayarak yapabilirler. Gerçekten başarılı sonuçlar alacaksınız. Bunu da yaptık. Okumamız da bitti. Şimdi parçayı çalabilmeniz için etüt dediğimiz bir kavram var. Size etüt vereceğim. Şu an notaları çok iyi bilmediğiniz için nota şeklinde etüt veremeyeceğim. Kulaktan etüt vereceğim. Çok basit bir etüt. La, si, do, re, mi seslerini etüt edeceğiz. La, ikinci tel, boş. Si, iki parmağın bak 1, 2 en geriden bastık. İlerisi si. Anlaştık mı? Si. Araya bir parmak girecek şekilde açtığımızda do diyez. Yani do diyelim şimdilik, tamam? Do. Buna yapışık ikizi, yapışık ikiz kardeşi re. Sonra araya yine bir parmak girecek şekilde mi. Ama şimdi mi'yi öğrenmeyin. Boş tel mi. Neymiş? La, si, do, re, mi. 3'e kadar sayacağım, beraber yapacağız. 1 ve 2 ve 3 ve la ve si ve do ve re ve mi. Aynen benim gibi yapın. Sonra yayınızla yapın.
Sonra bu notalarla biraz oynayın. Mi, do, mi, do yapın sadece. Ve çok önemli kural. Mi, do yaparken bu parmağı kaldırıp indirmeyeceksiniz. Dik basın. Alttaki tele parmağınız dokunmasın. Yani iki tele birden dokunmasın. Tek tele dokunsun. Mi, do, mi, do. Bakın. Hiçbir şekilde dokunmasına gerek yok. Tamam mı? Sürekli şunu yapmayın. Yanlış. Doğru olan parmaklar. İki parmak aynı anda bastınız kaldı. Yavaş yapın. Benim gibi hızlı yapmayın. Ben anlatmak için. Yaptınız, başardınız, hazırsınız çalmaya. Başaramadınız, hazır değilsiniz. Başarana kadar etüdü yapın lütfen. Sonra parçaya geçiyoruz, başlıyoruz. Başa sardırıp sardırıp tekrar izleyebilirsiniz. Evet, bu parçamızın da sonuna geldik. Sevgiyle kalın ve kemandan asla vazgeçmeyin. Sakın unutmayın, keman kolay bir çalgıdır.